Frieren'in önümüzdeki sezon manga uyarlamasından sonunda bir animesi geliyor. Bilmiyorum mangasını okudum mu?
Sonbaharda gelecekti değil mi? Bir tekrardan aynen sonbaharda geliyormuş. O mangasını okumadım ama duymuştum. Yani zaten evet.
Şimdi ben mangasını çok seviyorum. O yüzden hep çok iyi bir uyarlaması olsun istedim. Sonunda duyuruldu. Alan firma Madhouse. <laughs> Ve korkarım Madhouse eski ihtişamından çok çok bayağı çok
Aynen eski ihtişamından uzak ama ben yine de bu sezon hakkında şey değilim ya.
uzak.
O kadar karamsar değilim. Normalde ilk başta Madhouse'un yaptığını duyunca bir karamsarlaşmıştım. Çünkü Madhouse'un şu anki kalitesi ortada. Yani biraz düşüşteler son 4-5 senedir.
Mesela Yamada Kun'u izledin mi? Bu sezondan Yamada Kun'u var mesela Madhouse'un.
Bu sezon mesela onu konuşalım şey alma istersen direkt.
Heh, hadi konuşalım. Ben beğenmedim abi.
Yamada Kun'un beğendim. Beğendim. <laughs> Ama hikayesini değil.
Beğendin mi? Heh.
Ben şeyini beğendim. Yamada Kun'u yapan ekip Chihayafuru'nun ekibi. Bunu izledim bilmiyorum.
Aa, Chihayafuru biraz izledim ama çok az kaldı. Araya başka şeyler girdi. Onu tekrar izleyeceğim.
Madhouse'un son zamanlarda yaptığı en kaliteli işlerden birisi mesela Yamada Kun'un. Yani şey açısından. Prodüksiyon kalitesi açısından. Yoksa hikaye açısından bir tık klişe.
Bir tık mı? Bayağı klişe be. Hikaye.
<laughs> Yani şimdi şey yapmak istemiyorum. Nereye gideceğini bilmediğimiz için belki ilerleyen kısımlarda bunu alıp toparlar falan. Çünkü Fruits Basket'i de ilk izlediğimde ilk 5-6 bölümde çok klişe demiştim. Çok başka yerlere gitti.
Fruits Basket'i daha izlemedim.
Başka yerlere gideceğini düşünmüyorum.
Araya gideyim. Çünkü ilk 3 bölümünü mü ne izledim Fruits Basket'in ve çok klişe deyip bıraktım. Bir hata mıydı bu?
6 bölümü falan çok klişe de sonra bir drama, işin içine drama girmeye başlayınca bayağı işler şeye gidiyor yani. <laughs> Klişeden uzaklaşıyor diyor.
Hangisini izleyeyim peki? Remake'i mi? Eskisini mi?
Remake, remake. Net remake.
Tamamdır.
Zaten eskisi hem şey yarım kalıyor hem de tık şey.
Peki.
Ben izlemedim de ilk remake'i. Hani bir tık şey derken yani mangadan uzak diyorlar.
<laughs>
Yani ben izlemedim remake'i. Zaten ben remake'in ilk bölümünü izledim sadece, öyle diyeyim. Karşılaştırma yapmak için izlemiştim ilk çıktığında.
Hmm.
Remake'i nasıl yapmışlar falan diye. Çünkü ben de ilk başta şeydim. Acaba 2001'dekini mi izlesem, remake'i mi izlesem diye karar verememiştim. Karşılaştırma yaptım. Remake'e geçtim zaten.
<laughs>
Çünkü zaten eskimiş. Çok eski gözüküyor. Yani eskiden kalan animeler olur böyle tasarımıyla falan hala cazip gelir göze. Güzeldir falan.
Code Geass,
Fruits Basket'in ilk şeyi öyle değil. İlk sezon Code Geass, Tengen Toppa Gurren Lagann falan.
Tengen,
2000'lerden kalanlar mesela Mushishi. Onlar hep görsel olarak hala izlenebilecek işler.
Mushishi. Çünkü bir tarzları var.
Ama Fruits Basket'in ilk sezon tarzları var. Aynı zamanda kaliteliler direkt olarak.
Doğru bu arada, cidden kaliteliler. Peki Yamada Kun'un neyini beğendin? Şimdi bu arada şeyi gömmeyeyim. Şeyi kötü değil Yamada Kun'un. Prodüksiyonu kötü değil.
Yani
Ya prodüksiyon açısından zaten Chihayafuru ekibi yaptığı, yani çoğunlukla ekibin çoğu Chihayafuru'dan mesela yönetmeni zaten direkt olarak Morio Asaka. Tane bir yönetmen.
hmm,
Kaç senedir sektör? 40 senedir yaklaşık sektörde. 45 senedir falan.
of o kadar oldu.
Yok 45 olma 35. Yani tam bir bakayım bir tekrardan. Aynen 35 sene. 1987'den beri sektörde.
Çok.
Yaklaşık 25 senedir 30 senedir falan da Madhouse'da. İsmini bilmeyenler varsa hemen birkaç yönettiği animeden hatırlatayım onu. Ore Monogatari, Chihayafuru, Nana, ondan sonra Chobits, Cardcaptor Sakura, bunların yönetmeni.
Of. Peki.
Bayağı iyi bir yönetmen, bayağı kaliteli bir yönetmen.
Baya baya kaliteli bir.
Hatta yani Madhouse'da kalan nadir kaliteli yönetmenlerden birisi. Mesela Frieren çıkacak demiştik ya bu sezon. Pardon, sonbaharda, bu sonbaharda.
Hı hı.
Onun da yönetmeni mesela geçen seneki Bocchi the Rock'ın yönetmeni.
Hı. Aa, bu iyi bir pozitiflik açıldı şu an.
O
Bu arada şeyden ayrıldı mı o adam ya?
yüzden ben böyle yayınladık şey
Bocchi Cloverworks yapmadı mı?
Cloverworks'tan.
Ha.
Cloverworks hatta ya Madhouse genelde böyle son zamanlarda freelance yönetmenlerle çalışmayı tercih ediyor.
Yapımcılığa mı? Ha.
Son zamanlarda Madhouse zaten eskiden beridir hep böyle freelance yönetmenlerle çalışan bir stüdyo. O adam Madhouse'a geçti mi yoksa sadece bu iş için mi Madhouse'da çalışıyor bilmiyorum. Ona bakmadım. Büyük ihtimal sadece bu iş için çalışıyordur ya. Cloverworks'tan ayrılacağını sanmıyorum.
Büyük ihtimal.
Yani ne kadar Madhouse'un ismi büyük olsa da şu an Cloverworks içindeki çalışanlar bakımından daha kaliteli bir stüdyo.
Çok. <laughs> Çok daha kaliteli şu an Cloverworks. Neyse hadi Yamada Kun'a dönelim.
Kim tekrardan Yamada Kun'a döndüm.
Şimdi
Yamada Kun'un beğendiğim kısmı hikayesi dediğim gibi klişe.
buyur. Evet.
İlerleyen kısımlarda bu klişelikten kurtulabilir. Ben kurtulacağını düşünüyor muyum? Hayır, düşünmüyorum. Bence böyle klişe olarak devam edecek.
Ben de düşünmüyorum.
Ama işte yönetmenliği bir kere zaten Morio Asaka bir iş yapıyorsa izletiyor kendisine. Bir şekilde izletiyor yani. Akıyor anime.
Bir yere kadar akıyor evet.
Mesela ben puan verecek olsam 6.5-7 veririm. Hatta 6.5 da vermem. 7 net. Sabit 7.
Ben de 6 veririm. Ben 6 veririm. Neden 6 veririm?
Sezon sonunda puanım düşebilir böyle hani.
<laughs> Neden 6 veririm? Çünkü izledim izledim böyle 3 bölüm 4 bölüm. Abi 4. bölümün sonuna doğru yani ortalarına doğru daha doğrusu bu kafe bölümü olması lazım. Kafede buluştukları bölüm var ya.
Evet, kafa.
Abi İzlettirecek bir şey yok. Çünkü yönetmenlik yapılabilecek bir şey yok. Dümdüz kafedesin ve dört kişi oturuyor. Bir animasyon yok ilginç çekebilecek. Hikayede mantık veya bir diyalog yok abi. Yani kız dümdüz aa bu o değilmiş, bu oymuş tarzı ve şey hissettim kendi kendime. Ben şu an ne izliyorum dedim ve bıraktım. Orada <laughs> koptum animeden. Çünkü hani ilk bölümlerde şey sürekli akıyor. Anime sürekli akıyor. Yani tamam klişe şey ama olaylar güzel bir şekilde ilerliyor. Yönetmenlik dediğin gibi güzel. Şeyler bir bu tarz bir romantik şey için yeterli seviyede animasyonlar. Ama oraya geldiğinde tıkanıyor. Yani şeyi hissediyorsun. Hikayenin sana sunacağı çok bir şey yok. Öyle olunca kopuyorum ben. Yani hikayenin bana sunacağı bir şey olmadığını hissettiğimde çok kopuyorum. Yamada Kun'da da aynısı oldu. O yüzden orada bıraktım.
Ben şöyle ufak bir spoiler vereyim. Çok ufak.
Ver. Ver.
Hikayede bir time skip olacak.
Ha. Diyorsun.
Yamada üniversiteye geçecek.
Hmm.
Ufak bir time, nerede olacağını hatırlamıyorum. Çünkü öyle ben mangayı okumadım ben. Yani okudum da çok animede işlenen kısımları okudum sadece. Bir de biraz sayfaları çekip çevirip baktım neler oluyor diye. Biraz göz atayım diye. Çünkü dedim klişe ilerliyor. Bakalım değişiyor mu, neler ilginç bir şey oluyor mu diye bir göz atayım dedim. Time skip oluyormuş. Bu kadar. <laughs> Başka bir şey bilmiyorum.
Şimdi time skip bir şeyler sunabilir belki gerçekten. Tekrar şans verebilirim ama.
Ama ben yani sunabilir ama ben yine de klişe olarak devam edeceğini düşünüyorum. Yani şu an 7 vermiştim ben. Yani şu an 7 veririm ama o da şey yani belki bir ihtimal 7 olarak kalır sezon sonuna kadar diye. Yoksa ben mesela 13 bölüm bu. 3.
Hı.
bölüm bitirdiğimde 6'ya indiririm büyük ihtimal. Yani böyle klişe devam ederse. Ki devam edecek gibi duruyor.